Balık gelmeyince yemlerimizi bu arkadaşla paylaşıyoruz.
Tutturmasın ya. Ha? Döktü. Dökmeden ye.
Alabalık.
Abi yanıma geldi dedi ki şimdi vuracak dedi, şimdi vurdu.
Gümüş yakalayın, gümüş gümüş.
Ben dedim canlı balık canlı yemle tutalım diye.
Kocaman lan.
Bir video çekebileceğiniz mi? Yakından gelip çekin.
Benim alıyorsun.
Tamam.
Nasıl götürüyor ya? Geldi yanıma oturdu iki dakika sonra basacak dedi.
Bana Akif'e ne dedim orada?
İki dakika sonra bak.
Akif'e de beş dakika dedim orada.
O evde bir
Bu hemen kolay kolay gelmez. Göreceğiz tabii.
Ben atlayayım mı?
Biraz yaklaşır mısın İsmail'cim? Gel. Çok.
Ben atlayayım mı?
Islandı lan, ıslandı.
Islandım.
Nerede?
Yok. Neredesin? Yok yok, yağmur var.
Kalama, kalama bu bir tane. Tamam, biraz yorum. Evet. Ağzını görme.
Komutanım. Komutanım buna vurdu.
Kardeşim dur. Ha. Dur tamam. Değil mi? Kırmızı kapıyı yap. Ha, ha, bu şekilde kal. Al şunu. Dik. Vurdu mu lan? Getir getir. Yaklaştır birader. <laughs> Kocaman lan.
Ha, yaklaştı da kek.
Yaklaştır.
Oha!
Birini ver bana.
Geliyor mu Müco?
Zil çaldı.
Abim bir bekle hemen değil bak. Ağzına bir otursun. Mücahit sen elle lan şeylere, oltalara. Gel biraderim gel yaklaş.
Bence bir kilodan fazla.
Heh.
Çok güzel çektim ya.
Ah, getir getir devam çekime.
Üf. Tam alabalık ha.
Heh.
Somon gibi. Kuyruğu da gelmiş.
This is it mi?
Aa. <laughs>
<laughs>
Ha.
Çok güzel.
Evet.
Fotoğrafa geçeyim mi?
Çek bakayım bir foto.
Hemen
Foto bakayım.
Kepçeye takılacak. Kaçarsa kaçsın diyorsun yapalım ha. Şey yapmayalım. Mustafa, kepçeye takılacak abi.
Bize bu önümüze kadar geldi.
Al. Aldı.
Aldık aldık. Şimdi gitmeyelim.
Helal.
Evet arkadaşlar, alabalık avında sazan geldi. <laughs> Getirin şöyle. <laughs> Bu da hayatımda tuttuğum en büyük sazan oldu bu arada. Video devam ediyor mu?
Ediyor.
Hocam hocam.
Teşekkür ederim abicim de sazan geldi ya. Gümüşü, gümüş, gümüşümüzü boşa harcamış olduk. Salacağız. He. Abim sazan yasak dönemde şu anda.
Fot- Fotoğrafa geçeyim mi?
Çekiyor mu? Devam ediyor mu? Evet. Şöyle.
Videoyu sonlandırıyorum şu an.
Dönemde bu havyarlıdır balık.
Şu an Bekir abinin merhametiyle karşı karşıyayız.
Evet. Arkadaşlar bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi beş. Sazan balığı yasak dönemde şu anda. Havyarda balık. Biz alabalık yemi taktık. Ama işte tesadüf sazan geldi. O yüzden bunu salacağım şimdi. Yasak dönemde yasak balıkları tutmayalım lütfen.
Kıpkırmızı ha.
Bravo. Bilinçli avcılık.
Aman düşmeyin. Kaynadı gitti. Bilmem da nerede o? Taş orada ha. elli santim ileride şimdi. Telefonu al baba ben.
Büyük mü?
Telefonu al da ben dalayım. Boş boşuna uğraşmıyorum.
Şu an bu tarafa geliyor. Öbür şamandıra da
Niye hala gelmiyor abi?
Gördün mü balığı biraz çıktı. Dolanıyor işte ya. Seni kancaya taksalar hemen gelir misin?
Ayağım dedi.
<laughs> Ne yaptı dedi.
Ya haydi al artık ya.
Ne kadar misina varmış la.
Misine sıkmadı ya abi. Geri çekiyor.
Bak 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 bak. Oo, şuraya geldi. Taneleri geldi. Bak gördün mü balığı?
Göremedim.
Buraya doğru geldi, gördün mü?
Bence kaçıracaklar şimdi.
Oturdu artık. Kaçsa kaçardı başta. Seni de çekeyim.
Aldım birader.
Aha geldi. Ha.
Süperiz ya. Süperiz, harikayız, on numarayız.
Oo balığa bak.
Oo!
Yaklaştır.
Rastgele.
Tamam, süper.
Yaban T V.
Ay.
O ne ya?
Gel gel. Oradan biz mi getireceğiz ayağına, gel bir.
Ben zoomluyorum. Şu zoom'u bir anlatamadım ben. <laughs>
Bu da büyük ha.
Büyük var.
Büyük büyük baksana. Oo.
Oh.
Diğeriyle aynı hemen hemen.
Yem yem.
Aldık be yine.
Öbür.
Tombik Akif.
Kemik öbürünü takip et ha.
Biraz. Aynen aynen. Ne, ne dedim ben sana?
Onda şu an bir gözüm orada.
Bu, bu sol duymuş. Ben sağ demedim mi sana?
Aynen.
Sağ şamandıra.
Evet.
İşte biraderim.
Bravo.
Budur.
Çok iyi.
Suya suya sok. Getir.
Onu sikeyim. O ne lan?
Aman aman.
Bekle.
Dur.
Mücahit bak. Ver, ver şeye.
Aman.
Şeye ver. Mustafa'ya ver şeyi, kepçeyi.
Ayakkabısız geldim ama.
Kepçeyi Mustafa'ya ver.
Al abi.
Çabuk çabuk. Mustafa. Al abicim.
Yer değişmemiz lazım. Oğlum o ne lan?
Abi al şunu. Haydi.
Ya öbür ayağımı da soktu yani.
Aynen.
Dur bismillah bismillah bismillah. Geldi geldi. Ha ha.
Az çıktı aynen.
Ananı kepçe çok kötü Mustafa değil mi?
Az daha.
Hadi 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 Mustafa.
Az siktir be.
Ananı avradını. Abi görmen lazım.
Bir daha gelse.
Şahitlik etmeni istiyorum.
Kafasından sok, tamam mı?
Aynen.
Kafasından. Kafası şeye girsin, kepçenin dibine doğru girsin. Dur.
Biraz yukarı gelse. Kepçe dönüyor amına koyayım.
Vallahi bu sefer ağlarım.
Ve Müco şu telefonu al amına koyayım.
Lan oğlum bırakın, telefon düşmez ya.
İçi atlayabilirim ben makarasından. Kepçeye güvenmiyorum, çıkabilir.
Hamur mu vardı bunda?
Hamuru vardı. Kocaman ya. iki üç kilo var bu.
Sessiz olun. Daha çok ürküp deliriyor balık. Sessiz olmazsa.
Bence daha demek ki.
Görüyor abicim, görüyor. Şeyi gördüğü için dalıyor gidiyor. Yorulacak. Yorulacak. Tamam sıkıntı yok.
Bismillah. Gel kuzum. Kuzu kuzu.
Demin ne güzeldi ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Direnme. Ah ah alamıyorum değil mi?
Gelecek.
Kafasını sok, kafasını sok.
Hı, hadi abi hadi.
Dönse piç.
Kuyruğunu da sokabilirsin, fark etmez, sok bir tarafını da.
Az.
Dur lan lan lan.
Tamam tamam abi.
Mustafa. Kepçeyi misneye dolama, kopar direkt. Hadi. Yor, çok yoruldu. <laughs> Dediğim anda topukladı pezevenk.
Amına koydum, kafasını bir döndürmüyor ki.
Az kaldı yaz. O da yoruldu.
Bu tarafa çekelim mi? Çekin biraz daha.
Çekmeye çalışıyorum abicim de balık tutuyor. Yani hiçbir şey yok yani.
Az kaldı az.
Sabır. Sizi görüyor, deliriyor abi. Bak.
Gitsek. Hadi abi.
Tam geliyor.
Kepçeden kaçıyor ya.
Tam geliyor ki. Bak.
Ananı sikeyim.
İçinden çıktı gene.
Kafadan sokabilsen çıkamayacak. Kafadan sokman lazım.
Abi.
Neyse durun ya. Yoruldu iyice zaten.
Kafadan sokman lazım.
Hı, ha, çok güzel. Çek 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 abi, çek çek çek.
Bravo abi.
Vay işte bu.
Aslanım benim değil mi?
Sabahtan beri bizi uğraştırıyor şimdi.
Ay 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 ay.
Bravo.
Ay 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 ay. Hamura geldi, hamura.
Geldi baba.
Diğerleri ya.
Elim ayağım birbirine girdi.
Baba çıkmaz, baba çıkmaz.
<laughs> Ne gergin la.
Ne ya?
<laughs> Salla.
Devam mı video?
He?
Video devam mı?
Devam devam.
Bir göz gidik ha. Akif.
Uf, bu en büyüğü ya. Vallahi en büyüğü. Bakayım.
Bir göz gidik.
Valla. Onun birine girmesin.
Vay yavrum vay.
Tutsana gözü.
Ha.
Göz yok. Tek göz var.
Bakayım.